Merhabalar, Şefika'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Enginarın faydalarını saymakla bitmiyor fakat en fazla bilinen özelliği karaciğeri yeniliyor olması ve kırk günde kırk adet enginar yemek kürünü de duymuşsunuzdur. Ben de bu küre başlamak kararı aldım ve kırk günde farklı şekillerde enginar yapmaya karar verdim. Enginar resitali yapacağım yani size. İlk olarak da enginar yemeği yapmayı düşünüyorum ana yemek olarak. İlk başta enginarlarımızı tencereye koyuyorum. Üzerlerini geçecek kadar su ekliyorum. Yarım adet limon sıkıp haşlıyorum. Yumuşayana kadar haşlayacağım. Enginarlarımızın harcı için dört adet tavuğu küp küp doğruyoruz. üç yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. bir adet soğan ve iki diş sarımsağı ince ince doğruyorum. bir adet kırmızı biber ve bir adet yeşil biber ince ince doğruyorum. iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik ekliyoruz. bir paket garnitür ekliyorum. Hepsini birlikte beş dakika daha pişiriyoruz. Son olarak harcımıza on on iki dal dereotu koyuyoruz. Haşlayıp borcama aldığımız enginarlarımızın harçlarını üstlerine ekliyoruz. Biraz sıcak su ilave ediyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yarım saat pişiriyoruz. Yemeğimiz piştikten sonra çedar peyniri ekliyoruz.
Afiyet olsun.